iki Ekim Pazar, Sol Haber, Tolga Binbay, Komünistlere ne oldu? Bizim buralardan değil de İtalya'dan bahsediyorum. Hani şu aşırı sağın zafer kazandığı İtalya'dan. Aşırı sağ kavramına şüpheyle yaklaşalım ama işte ta on dokuz yaşındaki arzusunu gerçekleştiren Giorgia Meloni'nin ülkesinde bir zamanlar çoğunluk da komünistlerdeydi. Hatta bin dokuz yüz yetmiş altı genel seçimlerinde İtalyan Komünist Partisi her üç kişiden birinin oyunu almıştı ve bu oran özellikle ülkenin orta kesimlerinde yüzde ellilerin üstünde seyrediyordu. Ama her şey tepetaklak gitti. Nasıl ki Giorgia Meloni kendinde ısrar edip yirmi yılda iktidara yerleştiyse P C I de yetmişlerden itibaren kendinden vazgeçerek başka bir şeye dönüşerek kayboldu gitti. P C I, Demokratik Sosyalizm, Avrupa Komünizmi diye girdiği kulvarı bin dokuz yüz doksan başlarında Demokratik Sol Parti'ye dönüşerek tamamladı. Tam da Meloni'nin ailesi şanlı ve büyük İtalya rüyalarında ısrar ederken ve bu ısrarlarını kızlarına da aktarırken. İlginç değil mi? Sermaye temsilcileri kendilerinde ısrar etmek konusunda gram şaşmazken işçi sınıfı siyaseti kendinde ısrar etmemek için bin bir takla attığı bir dönem yaşadı şu dünyada. İtalyan siyasetinin son bir yüzyılı da sanırım böyle özetlenebilir ve belki de başka birçok ülke içinde. Ama İtalya'da hikaye öyle başlamamıştı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra komünistlerin siyasette ve genel düşünce dünyasında küçük ama etkili bir yer tuttuğu bir ülkeden bahsediyoruz. Ekim devriminin başarısı, Sovyet iktidarının tutunması ve İkinci Dünya Savaşı'ndaki direniş P C İ'ye hem ülke siyasetinde belirleyici bir yer açacak hem de daha önemlisi işçi sınıfının ve aydınların partiye yönelmesini de sağlayacaktı. Burada daha fazla ilerlemeden önce Aydemir Güler'in geçtiğimiz aylarda solda bir köşe yazısında dikkat çektiği önemli bir noktayı hatırlatayım. Sovyet tarihi yerine göre muhalif veya antikomünist diyebileceğimiz esasen Troçkist bir hegemonya altında yazıldı. Çok doğru ve bir tek Sovyet tarihi de değil, yirminci yüzyılda komünistlerin ve komünizm mücadelesinin tarihini de hep antikomünist sol yazdı. Ne yazık ki. Bu nedenle P C I ile ilgili hemen her bilgide komünizm nefretiyle yazılmış desek yeridir. Tarihe bakarken sanırım bu noktayı hep akılda tutmak lazım. İtalya'ya ve P C İ'ye dönersek, tüm ülkede özellikle sınıf içinde gençler ve aydınlar arasında yerleşmiş, örgütlenmiş, on yıllar boyunca Bologna gibi önemli kentlerin yerel yönetimini üstlenmiş bir partiden bahsediyoruz. Aynı zamanda İtalya hızla sanayileşen, kır emekçilerinin mülksüzleştiği, gündelik yaşamda ve düşünce dünyasında dinci gericiliğin, milliyetçiliğin ve liberalizmin güçlü olduğu bir ülkedir.
Örneğin P C I'nin ilk genel sekreteri ve en önemli teorik referansı olan Antonio Gramsci'nin en önemli düşünsel beslenme kaynaklarında bu eğilimlerin yeri olmuştur. Ve tüm özgünlüğüne rağmen Marksizmle devrimle ilişkisinde bu geçmişin izi hep kalacaktır. Bu iz İtalya'nın kendi düşünsel izi belirleyici de olacaktır. Örneğin Ekim devrimi için kapitale karşı devrim derken de yanılmaktadır Gramsci. Hegemonya kavramıyla Marksist siyasete önemli bir alan açarken de yanılmaktadır. Kökenini Gramsci'de de bulan toplumsal devrimcilik hiçbir zaman bir yol açamadı. O günlerde de bugün de. Ama bu tür yanılgılar ya da tercihler de İtalyan komünizminin kaderi olacaktır. Ki biliyorsunuz aslında kader yoktur. Kör kalınan, atlanan, görmezden gelinen dinamikler vardır. İtalya'da ve belki de tüm Avrupa'da komünistlerin başına gelen de budur. Devrimin üstünden atlamak. Daha Ekim devriminin hemen sonrasından başlayarak İtalyan solunun en önemli derdi öyle bir devrim yapmamaktır. Yani Bolşevik. bin dokuz yüz altmışlara kadar periferide kalan bu dert giderek ana akım düşünce haline gelecektir. Hem de P C I, sosyalizm fikri gittikçe yaygınlaşırken. Ve komünistler bu kaçışı bir türlü durdurmamıştır. En güçlü oldukları dönemde bile. Buraya, yani güçlü olmaya ünlem koyuyorum. Çünkü sermaye siyasetinin güçlülük parametreleri hepimizin gözlerini boyamış durumda. P C I yirminci yüzyılın bu anlamda en güçlü partisi olarak görülebilir. yüzde otuz beşleri bulan oy, milyonlarca üye, yüz binlerce kadro kaynağı, yüzlerce belediye yönetimi, yüzlerce milletvekili vesaire. Halbuki P C I bu kriterlere göre en güçlü olduğu dönemde en güçsüz dönemini yaşıyordu. Az sonra oraya, bu güçsüzlüğün göstergelerine geleceğiz. Ama önce dönelim İkinci Dünya Savaşı sonrasına. İtalya'da komünistlerin hikayesi birçok uğrağın yanı sıra sanırım üç cenaze ile simgeleştirilebilir. Gramsci'nin bin dokuz yüz otuz yedi, Palmiro Togliatti'nin bin dokuz yüz altmış dört ve Enrico Berlinguer'in bin dokuz yüz seksen dört. İlki Ekim devrimi karşısında Avrupa sermaye sınıfının acımasız saldırganlığını anlatırken, ikincisi Avrupa'da karşı devrimin bin dokuz yüz yirmilerden bin dokuz yüz ellilere uzanan patinajını anlatır. Berlinguer'in cenazesi ise en kitlesel cenazedir ve liberalizm şafağında bir tür kutlama, vedalaşmadır. Cenazeye bir milyondan fazla kişi katılır. Öyle kolayca üstünden atlanamayacak bir tarihten bahsediyoruz ama bir yandan da onca olanağa rağmen siyasal devrime bir türlü olumlu bakamayan bir tarihten. bin dokuz yüz ellilerden bin dokuz yüz seksenlere İtalyan sermaye sınıfı semirip mafyalaşırken ve tabii ki bu arada sola, sosyalizme karşı bir deney laboratuvarını harekete geçirirken P C I ve İtalyan solu demokrasiciliğin sınırlarına çoktan hapsolmuştu.
İtalyan usulü sosyalizm, sosyalizmden kaçmanın, sınıflar üstü bir Avrupacılık söyleminin, yerel yönetimciliğin, işi kitabına uyduran sendikacılığın ve hatta NATO'culuğun adresi haline gelmişti. Bunlar Sovyetler Birliği'nin yalpalamaları ya da sola karşı Gladio'yla yürütülen savaşın karşısında mecburen sığınılan iyi niyet taşları falan da değildi. Doğrudan arka planı siyasal devrim olmaz, bize toplumsal devrim lazım düşüncesine dayanan burjuva ideolojisinin işlenmesiydi. Tüm bu ufuk daralmasının ve tipik bir sermaye partisine dönüşmenin bin dokuz yüz doksanlara varıldığında partinin kapısına güle oynaya kilit vurulması ile sonuçlanmasına şaşmamak gerekiyor. Evet, P C i'nin bin dokuz yüz doksan birdeki son kongresinde delegelerin üçte ikisinin onayıyla seksen yıllık parti kapatılır ve Sol'un Demokratik Partisi gibi adı tam da çağın ruhuna uygun bir isme dönüşür. Partinin içine çöreklenmiş tüm fırsatçılar da sonu gelmeyen koalisyon hükümetlerinde, Avrupa Birliği kurumlarında önemli ve bol akçeli görevler üstlenirler ödül olarak. Sanırım İtalya'nın tarihinden çıkarılabilecek derslerin en başına yazılması gereken bellidir. Sermaye ile hiçbir koşulda uzlaşmamak, hiçbir koşulda. Buranın altına inildiğinde ise varılacak yer çok açık ve nettir. Tüm iddianın dağılması, toplumsal devrim, toplumsal devrim diye peşinde koşulanların bile heba olması. Geriye kalan yıkıntıların içinde hele de kapitalizmin günümüzdeki haliyle Giorgia Meloni'gillerin baskın hale gelmesine şaşmak saflık olur. Kendi elleriyle partisini kapatan ve bir türlü yeniden kuramayan bir ülkenin acıklı öyküsünde sadece bir yeni perdedir Giorgia Meloni, o kadar. P C I en güçlü olduğu dönemde en güçsüz hale düşmüş, düşürülmüş bir partidir. Ama esas inanılmaz olansa en başından bin dokuz yüz yirmilerden ve hatta öncesinden başlamaktadır. Devrime inanmamak, devrimi hep devrimden kaçarak aramak. Halbuki tam tersi lazımdı, inanmak. Dün de bugün de. Kafası karışık milyonlarca İtalyanın tam da ihtiyaç duyduğu ve yanılsamalı da olsa Meloni'de gördükleri şey biraz da bu değil mi? İnanmak. iki Ekim Pazar, Sol Haber, Tolga Binbay. Komünistlere ne oldu? Komünistlere ne oldu? Komünistlere ne oldu?